Takipçilerimiz, e, karate severler, şu anda Karate Federasyonu Başkanı Sayın Ercüment Taşdemir hocamızla birlikteyiz. otuz dördüncü Boğaziçi Şampiyonası'nda otuz sekiz ülke dört bin beş yüz sporcu başkanı. Neler söylersiniz? Nasıldı turnuva?
Yani e, birisi Instagram'da bir mesaj attı. Dedi ki on iki tatami vardı da biz mi gelmedik dedi. Hakikaten herkes geldi. dört bin beş yüz sporcu, otuz sekiz ülke. İnanılmaz. Bir üç gün yaşadık. Ee, çocuklar, e, çocuklarımız gerçekten karateye doydular. Ee, inanılmaz bir e, ambiyans, atmosfer. Şimdi tatamilere boydan boya bakıyorum. Yani <laughs> yani insanın gözü erişmiyor. Eskiden biz Türkiye'de ilk şu anda.
Galiba Türkiye'de bir ilk galiba değil mi başkanım?
Evet. Yani e, inanılmaz bir ambiyans. Tabii sporcularımızın hepsi her şeye layık. Ülkemiz, milletimiz e, her şeye, her güzel şeye layık. E, biz de bunu başarmanın zevkini yaşayalım artık.
Bundan sonraki şampiyonada nerede buluşuyoruz başkanım?
Yani iki, üç, dört, beş e, Ocak'ta Türkiye Ümit Genç Karate Şampiyonası'nı gerçekleştireceğiz. Onun için de reglamanımızı bugün yayınlıyoruz. İl olarak henüz belli etmedik. E, ama daha kolay ulaşımın olduğu, kış şartlarının e, çok fazla e, sporcularımızı etkilemeyeceği bir ilimize yapacağız diye düşünüyorum.
Ben başarınızın devamını diyorum başkanım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Evet, Sayın Ercüment Taşdemir'le birlikteydik. İyi akşamlar.
Türkiye Karate Federasyonu Basın Kurumu.